Merhabalar uzman psikolog.
Can selam.
Ne haber uzman psikolog?
İyidir Can, senden ne haber?
Ya gerçekten psikolog psikolog musunuz?
Gerçekten psikoloğum.
Ya şey diyeceğim. Benim gerçekten psikolojim bozuk bir şeyle.
Neyin var?
Devamlı o var aklımda, çıkmıyor. Gerçekten ciddiyim.
Kim var aklında?
İki harfli bir şey.
<laughs> Ya Can lütfen ya.
Gerçekten çok ciddiyim. Nereye gitsem o, nereye otursam o. Hep hep devamlı yedi yirmi dört. Çıkmıyor yani. Nasıl geçer bu?
Vallahi biraz yani bilmiyorum, şaşırdım şu an sana öyle deyince. Terapi al bence ya. Bir bağımlılığın var herhalde.
Evet, hamserim. Hastayım yani. Gerçekten devamlı kafamda o var, çıkmıyor.
Geçmiş olsun. Ay, yeni açtım ben de yayını. Sen istek yollayınca direkt kabul ettim.
Etmeme gibi bir lüksüm var mı canım?
Allah Allah.
Öyle bir şey yok ya. Ama şey ya, sende de küçük sanki ya. Bir dolguyu hak ettin ya, bendensin. Silikon benden. Rahat ol.
Ama Can bu şekilde konuşmayalım lütfen.
Ne oldu canım ya?
Hani ben e, burada öyle şeylere çok gelemiyorum açıkçası, yanlış anlama da o tarz konuşmalara.
Neye gelemiyorsun anlamadım. Ne dedim ki ben kardeşim?
Bir şey demedim mi? Ben yanlış anladım o zaman.
Yanlış anladın sen. Yanlış anladın. Yani şimdi o hastalık geçer mi sence?
Ederim Hamza.
Ne diyorsun? Geçer mi o hastalık? Be he?
Sen de bu durumdan şikayetçi gibi değil de memnun gibisin sanki.
Yani keyif alıyorum. Ama hastayım yani. Bu da bir gerçek.
Allah acil şifanı versin Can.
Eyvallah. Eyvallah. İnşallah geçer ya. Bakıyoruz, dur bakayım. Yani.
Sen nerede yaşıyorsun Can?
Amdistan.
Ay ama Can artık yani lütfen ya.
Ne oldu ya? Ne oluyor kardeşim? Ne yaptım yine anlamadım ben. Yanlış bir şey mi söyledim?